Korkuyor musun?
Şuna bakın, şuna bakın.
Ay ne kadar güzel.
Harika ışıklara bakın.
Onu nereden aldın?
Bunu sana baban mı aldı?
Tabii ki, çok pahalı. Bakın.
Saat 7:45.
Gördünüz mü?
Vay canına.
Saat
Güzel değil mi?
Şahane, şahane. Ha?
<laughs> Al sana, al sana. <laughs>
Hayır, hayır.
Al bakalım.
Ha, dur.
Kaçamazsın, kaçamazsın.
<laughs>
<laughs> Seni yakalayacağım. <laughs> Al bakalım.
Hadi çabuk.
<laughs> Müdür oturun.
Ay, ay. Sessiz olun.
Hazır. Çok günaydın müdür.
Çok günaydın müdür.
Oturun. Bayan Yasmin bugün izinli. Onun yerine ben geldim. Ha, ne yapıyorsun sen? Çalışma kitaplarınızı çıkarın. Çabuk.
Ay.
Ha? 2 mısra şiirler, 4 mısra, 8 mısra. Nerede?
Ha.
Ha?
Seninki nerede?
2, 3 ördek gölette. Çalışma kitabım kalış evde.
Hı? Kitaplarını unutanlar. Ayağa kalkın.
Oh olsun size.
Saat 8. Yemek vakti. Saat 8. Yemek vakti.
Hı. Ver onu bana. Ayağa kalkın. Çantalar sıraya.
Aa, hepsi senin hatan Efsan.
Ne yapıyor acaba? Ben bir şey yapmadım.
Ceza verin öğretmenim, ceza verin.
Ha?
O bir şeker öğretmenim. <laughs>
Hı. Güzel. Çanta. Ha? Ha? Ah, yeter artık. Oynamak istiyorsanız eve gidince oynayın.
Ben oynamıyorum öğretmenim. Onları satıyorum. 2 tanesi 1 lira.
Sakın yalan söyleme. Ayağa kalk.
Ha? Ha, neden ben?
Ha?
Oh.
Ha?
Öğretmenim, öğretmenim.
Hı?
Ha? Ha? O.
Ah! Kara böcek, kara böcek!
Ha?
Uzak tut onu benden!
Ne? Böcek mi? Ay, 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 ne yapacağız? Ay, olamaz, olamaz, olamaz. Ben çok korkarım. Ay, ay.
Kara böcek!
Hemen
Ne?
Ha?
İzzet ne kadar da cesur.
İyi icat burada.
Çocuk gördün değil mi?
Vay canına.
Ha?
Ha?
Ha? Ha?
<clears throat> Oturun çocuklar. Çocuklar, neden çantalarımızı toplamalıyız biliyor musunuz?
Kara böcek çıkmasın diye.
Kitaplarımızı bulalım diye. Ablam sinirlenmesin diye.
Çok doğru. Hepiniz haklısınız. Disiplin gereği çantalarımızı toplamamız gerekir. Ama kitaplarınızı yine de getirmezseniz anlamı kalmaz. Anlaşıldı mı?
Evet öğretmenim.
Evet öğretmenim.
Öğretmenim. Hı?
Duydun mu Fizi?
Zaten biliyorum.
Pekala. Bugün öğreneceğimiz konu...
Öğretmenim.
Ha, teşekkür ederim. Ha? Ne? Şu hale bak.
Hı?
Tırnakların çok uzun. Hepiniz ayağa kalkın. Elinizi sıraya koyun.
Hepsi senin suçun Jarjet.
Nereden bilebilirdim ki?
Hadi hadi çabuk. Hı?
Olamaz.
Ne yapacağız?
Ellerinizi gösterin. Çabuk. Ay, iğrençler.
Yapma, yapma. Acıdı. Lütfen.
Ha? Niye yıkamadınız ayakkabılarınızı? Onlar da çok kirli. Bu çok yanlış.
Ha?
Ama
Gördün mü? Siz bittiniz.
Çok pis.
Yerinize oturun. Beni iyi dinleyin. Yarın herkesi pırıl pırıl görmek istiyorum.
İyi oldu.
Ve kitaplarınızı getirin. Oyuncaklarınızı değil. Giysileriniz ve ayakkabılarınız temiz olmalı. Pis değil. İşte o zaman öğrenci olabilirsiniz çocuklar.
Evet, evet, evet.
Evet.
Yemeğinizle oynamayı kesin. Yiyin artık.
Aa, bugün okulda azar işittik. Evde de mi azarlanıyoruz?
Ne? Torunlarımı kim azarladı söyleyin.
Ha? Ah.
Müdür azarladı. Çok sert biri Opa. Aynı Rosapla gibi.
Yani azar işittik.
Eminim yanlış bir şey yaptınız.
Evet, ne yaptınız bakalım çocuklar?
Ha?
Biz hiçbir şey yapmadık Opa. Ayakkabılarımıza bir defa baktı ve şöyle yaptı.
Sonra da tırnaklarımızı gördü Opa.
Ah, çok kirli.
Yapma.
Öğretmen de böyle yaptı Opa. Çok acıdı.
Çok iyi olmuş.
Şimdi gidin ellerinizi yıkayın. Sonra da ayakkabılarınızı silin.
Yaşasın! Ayakkabılarımızı temizledik.
Zamanında kururlar mı acaba?
Önemli değil. En azından temiz oldular.
Upin, İpin. Ne yapıyorsunuz orada? Gelin buraya. Tırnaklarınızı keseyim. Hadi. Yanıma gelin. Size bir şey sormak istiyorum. <laughs> Öğretmeniniz tatile mi gitti?
Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Bilmiyor muydunuz?
Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Ben çocukken öğretmenler daha sertti. Hepsinin sopası vardı. Bir hata ettiğinde sopayı yerdin. Bazen sopa yerdin, bazen de ayakta dururdun. Hatta bazen çömelme cezası vardı. Daha kötüsü tören zamanı herkesin önünde azarlanabilirdin.
Sen de azar işittin mi?
İşittim. Hala hatırlarım. O zaman saçlarım uzundu çocuklar. Hiç toplamazdım. Azar işittim ve ceza aldım.
Ah, saçını bağlamadın diye mi azarlandın?
Tabii ki.
Ah, ne sert bir öğretmen. Opağı cezalandırmış.
Evet, evet, evet.
Hayır, öyle söyleme. Azar işittim çünkü hatalıydım. Yani Upin, İpin, azarlandığınızda öğretmeniniz acımasız değildir. Öğretmeniniz sizi düşünüyordur. Sizin iyi çocuklar olmanızı ister. Anladınız mı beni? Söyleyin.
Evet Opa.
Evet Opa.
Tamam, bitti.
Vay canına.
Vay canına. Hoppa, ben de ben de.
Gel buraya.
Ha? Olamaz, ayakkabılar.
Çocuklar, ayakkabılarınızı temizlemediniz mi?
Ama ayakkabılar hala ıslak. Ne yapacağız Hopa?
Bir daha ayakkabılarınızı erkenden yıkayın. Rose ablanız gibi. Onları alıp dolabın arkasına koyun.
Aa, o şekilde kururlar mı?
Evet.
Rose abla!
Ayakkabılarım tertemiz. Kendi başımıza yıkadık.
Ehsan, oyuncak getirdin mi? Hey, oyuncak getirmek yasak. Öğretmen alır yoksa.
Şimdi öğrendim.
Mail, sen mahvoldun. Bugün bir şey satamazsın.
<laughs> Satarım. Bak, tavuklu börek. İki tanesi 1 lira.
He, onu getirmen yasak.
Getiremezsin. Müdür alır onları.
Çok doğru. En iyisi onları hemen sakla.
Çabuk olun.
Ha?
Müdür geliyor. Çabuk çabuk.
Çabuk, çabuk.
<laughs>
Bay Yasmin.
Sınıf ayağa kalk. Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Herkese günaydın. Oturun. Niye bu kadar mutlusunuz bakalım?
Sizi çok özledik.
Çok doğru öğretmenim.
Ama sadece bir gün yoktum. Demek özlediniz.
Evet öğretmenim.
Ben yokken hangi öğretmen geldi bakalım?
Müdür geldi.
Oo. Vay canına. Ne kadar da şanslısınız. Demek o yüzden bugün hepiniz tertemizsiniz.
Ben her gün temiz ve düzenliyim. Ve güzelim.
Aferin Meyme'yi.
Ne demezsin?
Dün ne öğrendiniz bakalım çocuklar?
Hiçbir şey öğrenmedik öğretmenim. Sadece azarlandık.
Peki hepiniz mi azarlandınız? Eminim bir sebebi vardır.
Evet evet evet. O da öyle söyledi.
Ama ayrıca öğretmenimizin bizi düşündüğünü de söyledi.
Evet çocuklar, müdürün yaptığı şey hepiniz için bir ders olmalıdır, öyle değil mi? Umarım bundan sonra hep uslu olursunuz ve öğretmenlerinizi dinlersiniz. Sakın unutmayın bunu.
Evet öğretmenim.
Peki öğretmenim.
Güzel. Şimdi derse başlayalım.